Evet arkadaşlar. Diğer yavrularımızı da bir sağlık merkezine götürüyorum inşallah. Yani özellikle sarı yavrumuzun sağ gözü baya kötü oluyor gibi. Diğerlerinde de biraz sıkıntı var gibi. Anne dışarı çıkmıştı. O arada götüreyim bari dedim. Çünkü evdeyken götürsem ortalığı dağıtırdı iyice. Canını okurdu. Bakın inşallah hemen gidip gelmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Bu yavrularımıza da beş gün boyunca geleceğiz inşallah. Yani göz işte görüyorsunuz bakın sağ yavrumuzun sağ gözü hatta bugün öğlen biraz kapanmıştı. Kapanmaya başlamıştı. Buna krem sürmüş. Ve o enfeksiyon sonra solunumlarına etkiliyormuş. Ve ya ölüm, körlük gibi sonuçlara yol açıyormuş. Yani arkadaşlar işte bunları bırakıverin diyorlar da bıraksak bunlar kör olacaklar, ölecekler. Yani şöyle kendilerini iyice kurtarana kadar bakmak lazım. Yani ne kadar zor olsa da bak şu anda titriyorlar galiba. Pek dışarıya alışkın olmadıklarından. Şöyle bir çıkın bakayım ya. Hah. Zaten ayrılmazlar da. Dışarıyla da bak bunlardan bana gelecek. Şunu da kutuyu da kapatalım. Geri kutuya girmesinler. Bana gelmeyin, bana gelmeyin. Şöyle biraz dolaş. Bak. Çıkma, çıkma bana. Ay. Bak ya. Şu az çimlere basın bari. Biraz daha basayım gerçi de. Yani şöyle en azından alışmalar için az duralım. Anneleri de dışarıdaydı zaten. Evet arkadaşlar, halimiz bu. İkisi üzerime çıktı. İkisi kutunun altına saklandı. Yani hallerini görüyorsunuz. Evdeki canavar gibi kediler. Yani burada hiç hareketsiz kalıyorlar. Az önce de bir bayan buraya mı bırakacaksınız falan diye geldi. Yani köpekler var, iki dakikada giderler dedi. İşte biz de bunu millete anlatamıyoruz. Ya anneleri başında olsa ne olacak bunların? Anneleri götürür diyorlar da. Anneleri nereye götürecek? İşte kediler, köpekler kapıyorlar. Bakın diğerleri de altıma falan giriyorlar. Öbürü nerede? Ben alışsınlar diye biraz dursunlar diyorum ama ben üzerimden de alam üzerimden de alamadım yani. Pençeleri de geçirmişler. Çok da şey yapmak istemiyorum. Bakın titriyor. Bakın sarı sarı acayip titriyor. Bakın siyah daha önce de biraz çıkarmış. Sarı daha önce az bir şey çıkarmıştım.
O, o iyice tedirgin oluyor. Siyah biraz daha titremiyor en azından da. Bakın diğerlerini de görüyor musunuz? Diğerleri de alt, altıma girdiler. Onlar da üzerine geliyorlar. Yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu yavrularımızla bugün ikinci günümüz. Özellikle ikisinin nefes alışları ciddi kötü gibi. Enselerinden tutunca da rahatsız oluyorlar. Bilmiyorum, nefes almalarından rahatsız ettiği için mi bilmiyorum. Neyse bakalım inşallah. İkinci günümüze gideceğiz. Evet arkadaşlar. Yavrularımızı götürüyoruz inşallah. Üçüncü günümüz. Yağmur yağdığı için içeride çekeyim dedim. Kutu ıslanmasın. Bakalım hemen gidip gelmeye çalışacağım ya. Evet arkadaşlar. Dördüncü günümüz inşallah. Dün durumları iyi gibi demişlerdi. Yine zapt edebilmek için koli bandıyla bantladık. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün de tedavimizi tamamladık inşallah. Doktor durumlarının iyi olduğunu söyledi ama özellikle şu siyahla şu herhalde beyaz burunlu olan sırtlarında apse oluşmuş. Zaten siyah kedi özellikle ben sırtından tuttuğumda böyle rahatsız olmaya başlamıştı. Hatta ben onu söyleyince mi baktı doktor bilmiyorum. Demek ki ondanmış. Yani biraz bekleyelim dedi doktor. Kendi kendine patlarsa diye. Canlarım benim. İğne yapmış galiba. Yani bugün dördüncü bulunuyorlar ama yani bilmiyorum. Nasıl olmuş öyle. Gözlerine krem sürdü. Bu sarımızın da sağ gözü geçmiş herhalde. Ona sürmedi sanırım. Aynen. Durumlar böyle. Aslında parkta falan da kuşlar var. Normalde biraz dışarıya falan alırsalar o kuşların peşine falan affetmezler de. Evdeki gibi davranırlarsa kuşmuş affetmezler yani.
Evet arkadaşlar, tedavimizin son günü inşallah. Biraz yatıyorlardı ama akşam olduğu için uykulu halde direkt aldım, kutuya koydum. Böyle de iyiymiş. Pek ses çıkarmadılar. Ne olduğunu anlamadan. İşte dün doktor siyahla o alacalılardan birinin de apse oluşmuş demişti iğneden dolayı. Bakalım inşallah o geçer kendi kendine de. Evet arkadaşlar, bugün son diye geldik ama yarın da geleceğiz gibi. Sebebi de bu bahsettiğim apse olayından dolayı. Hani yarın da getirin isterseniz, bu hani uzun süreli antibiyotik yapalım dediler. Özellikle bizim sarının durumu daha kötüymüş. Yani dün zaten bayağı bir kan olmuştu. Bakın titriyorlar, görüyor musunuz? Dışarıda böyle çok tedirgin oluyorlar. Hı. Bana mı geleceksin yine? Durun biraz orada. Hava alın biraz. Yani havada yağmur yağmış aslında, temiz hava biraz iyi gelebilir de. Yani bana sırtlarına da masaj yapmamı söylediler. İnşallah o şekilde apse dağılarak hallolmasını umuyoruz. Yani bir yandan tedavi yaparken başka bir yandan sorun çıktı. Neyse inşallah hallederiz. Evet arkadaşlar, dün son günümüz demiştik ama işte bu iğnelerin neden oldu apseler nedeniyle bugün de gelmemizi istedi doktor. Uzun süreli iğne vurulacak sanırım. Yani iki gün etki sürecek şekilde. Ve oralara masaj yapmam söylemişti. İnşallah bugün son olur. Evet arkadaşlar. Özellikle sarımızla siyahımızın durum biraz daha iltihap fazlaymış herhalde. Patlayabilir dedi doktor. Patlarsa getir temizleyelim falan dedi. Yani masaj da yapmasan daha iyi olabilir. Yani patlamayacaksa da hızlandırabilir o süreci dedi. Bakalım her gün bakacağız inşallah. Yani ya vücuda dağılacak, geçecek ya da patlayacak. Getireceğiz. Krem falan süreceğiz.